Merhaba hanımlar, Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle değişik güzel bir model anlatmaya çalışacağım. Şu alt kısmı yaparak başlayalım. Yine her zamanki gibi tığımızı hanımlar tığ battığımıza sabitleyerek başlıyoruz. Burada tığ battığımıza üçlü bir trabzan yapıyoruz öncelikle. Tığımızı bir kere doladıktan sonra ilmeklerimizi üç kere de çıkartıyoruz. Şöyle bir trabzan oluşturuyoruz. Ardından dört zincir çekiyoruz. Trabzanımızın altından kapatıyoruz. Tığımızı üstten bir kere doladık. Sıradaki tığ battısına girdim. İlmeklerimi önce bir, daha sonra iki, daha sonra iki olarak çıkardım. Burada dört zincir çekiyorum. Trabzanımın altından ilmeğimi kapatıyorum. Ben aralarda şu çiçeklerimin arasında şöyle beş tane çimen yaptım. Şimdi beş tane çimenimizi tamamladık. Şimdi burada şöyle küçük bir, çok büyük değil, küçük bir örümcek yaptım. Daha sonra tığıma üç kere doladım. Birinci değil, ikinci değil, üç değil, dördüncü tığ battıma girdim. İlmeklerimi önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıktım. Burada şöyle sık iğne ile trabzanımın, şu uzun çubuğumun trabzanımın altına girip şöyle bir sık iğne yaptım ki ilmeklerimi bu tarafa geçirdim. Burada şöyle çok büyük değil, küçük değil, ilmeğimizi şöyle tığımızda bırakıyoruz. Burada isterseniz pipet de kullanabiliriz. Ya da böyle tığda toplayabilirsiniz. Tığda da toplayabiliriz. Ardından şöyle ikinci ilmeğimi alıyorum. Şöyle üçüncü ilmeğimi alıyorum. Şöyle dördüncü ilmeğimi aldım. Beşinci ilmeğimi aldım. Altıncı ilmeğimi aldım. yedi. Şöyle tığımızda ilmeklerimizi biriktiriyoruz uzun uzun. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğimi şu şekilde tığımda topladım. Şöyle bir zincir çektim, kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Şu örümceğimin dibinden, dibinden bu zincirlerimi şu şekilde kapattım. Bir zincir çektim, döndüm. Şöyle yine aynı şekilde sık iğne ile yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şöyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Kapattım. üç tane oldu. beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Tekrar kapattım. Son sekiz zincirimi çekiyorum şimdi. Onu da aynı şekilde kapattım. Şu şekilde beş tane sekiz zincirden oluşturulmuş yuva yaptım. Burada tekrar aynı boylarda ilk yaptığımız örümceğimizin boyunda örümceğimizi yaptık. Tığımızı üstten bir kere aldık. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. Tığımı üstten bir kere almıştım. Önce bir, daha sonra iki, iki şeklinde çıkıp trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Trabzanımın altından kapattım. Tığımı üstten bir kere doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. bir, iki, iki şeklinde çıkardım. dört zincirimi çektim, kapattım. Bu şekilde her tığ battısına birer tane trabzan ve dört zincirden oluşan bir pıtırcık yapıyorum. Bu şekilde beş tane yapıyorum çiçeklerimin arasında. Ki yeterli olduğunu da düşünüyorum. Şimdi şu üst kısmı anlatayım size bir de hanımlar. Şu kısma gelelim. Açık renk ipimi alıyorum burada. Açık renk ipimi şu sekiz zincirle oluşturduğum yuvalardan ilkine şöyle sabitledim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, daha sonra iki, iki ve iki şekilde ilmeklerimi çıkardım. Tığımı iki kere doladım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi çıkardım. Bir tane zincirimiz, iki tane trabzanımız oldu. Tekrar tığımı iki kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde ilmeklerimi çıkardım. En başta bir tane zincirim var. Yanında üç tane uzun trabzanım oldu. Burada tekrar dört zincirimi çekip aynı yuvaya batıp kapattım. İlk yaprağımızı oluşturduk. Şimdi sık iğne ile hemen yandaki diğer sekiz zincirle oluşturduğumuz yuvarlağın içine girdim. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığımı iki kere doladım. Aynı yuvaya battım. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkardım. Tığımı iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkardım. Tığımı iki kere doladım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Aynı yuvamdan kapattım. Böylece ikinci yaprağımı da oluşturdum. Şimdi diğer üçüncü boşluğuma giriyorum. Sık iğne ile geçtim. Buraya da aynı şekilde bu yapraklardan yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben diğer yapraklarımı da tamamladım. Şu şekilde oldu modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Çok şık, çok güzel oldu bence bu model. Herkese tavsiye ederim. Hem yapması da çok kolay. Çabuk da ilerleyen bir model oldu. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.